Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar, Crow Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta inanılmaz şeyler yapacağız ve ücretsiz kutudan aksesuar çıkarttık. Daha videonun başlangıcında bugün neler yapacağız diye sorarsanız bugün güç ligi yapacağız. Evet, güç ligi yapacağız. Penny mi çıkmış? Yok, Jessie'ydi galiba. Değil mi? Jessie'nin iki tane mi aksesuarı vardı? Ne olsun? Hazır mıyız? Güç ligine başlıyoruz. üç, iki, bir. Başla. Üşüdüm. Ama bu olmaz ki. Olmaz ya. Ay, ne yapabiliriz? Bir anda seçmek zorunda kaldım. Bende de Colette var. Yalnız bak şimdi ayak uydurma bana. Eee ben ha, bu onun şeyi yok. Gizli bir şekilde herkese vurmamız lazım. Vurun ulan, vurun lan. Onların şeyini görmem lazım. Gelmeden öldürebiliriz. Hadi onlar gelmeden bir tane bile hasar almamamız. Ne kadar beceriksiz bir takımız ya. Hayır, uyur.
İnşallah öldürsün Rosa. Gerçek hayatta değil de yani, tabii. Vurun lan. Vurun. Seviye altı altı işlemez lan bize. Vurun amına. Ay amına. Değil. Vurun. Allah ne verdiyse. Bu kadar basit. Colette bak çok uçtun sen. Bu aralar bağlı ya. Rosa'ya bak. Lan bizi geçebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Gerizeki. Ee, geçebilirler belki. Hayır, asla bulaştırmamaları lazım. Ama hayır, hayır, vur, vur. Ya ne beceriksiz bir takımız arkadaşım, ben oynamam ki böyle oyun ya. Ne gerek var uğraşmaya boşu boşuna ya. Pislik. Pislikler. Oynamıyorum abi. Bir dahakine şil alacağım, hepinizin içinden ultimle geçeceğim. Yine her zamanki gibi onları aldılar. Bitireceğiz oğlum sizi. Bitireceğiz oğlum sizi. Ölün, ölün, ölün. Bir tane oyun var. Aklıma bir video fikri var. O videoda hepinizi siz gibi düşüneceğim.
Özellikle Rosa, ilk senden başlayacağım. Çünkü çok gıcık bir insansın. O Rosa'yı öldürebilir misiniz ya? Üf ya, kaybedersek kaybedelim ya. Bir ihtimal diyeceğim de. Beğenmedim bu oyunu. Hmm. yirmi elmas. Bir şey alabiliyor muyuz dükkandan? yirmi dokuza bir tane mega kutu. Hmm. elliye. elli de elli de yani az para tutmuyor yani. otuz altı T L boru değil ki. Hmm. üç, iki, bir. Bunda ya Nani yok. Sprout. Nani. Ya of. Nokta ne olacağım ben? Siz de yasaklayın hadi Batuhan. Batuhan. Batuhan beni çıldırt. Batuhan. Çıldırtma hadi. O kocaman videoda zaten kimse duymuyor beni ama yani. Sinirlendirmeyin oğlum adamı. Defile. Batuhan. Ben neden nani oldum? Bir saniye, ben ne oldum? Nani oldum? Neyse, işimize yarar. Ben şeyli olacaktım ya. Ama neyse. Neyse. Kesin kazanırız. Herkes kendi yerine geçsin. Birazcık kişi savaşsın.
Buraya alayım bizim şeyi. Gidin öldürün şunları ya. Oyun oynama prenses. Kızlar her şeyi normalde becerirler. Beceremezler demiyorum da. Yani savaş oyunlarını beceremiyorlar ya. İki turla bitiriyoruz. <laughs> Bu iki tur sonra bitiyor videomuz. Ultim boşuna gitmiş olsaydı hepiniz ölürdünüz. Burada onlar savaşırken hep bütün burayı korumamız lazım. Ne olursa olsun. Şunu anlamadınız mı iki saattir? İki saattir size ne diyorum ben? <laughs> Of geberdik. Hayır. Bu sefer o kaldı değil mi? Tabii. Çabuk. Batuhan. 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 <laughs> Kralınız gitti. Efendiniz geldi. Arkadaşlar kameraya çok bir şey demeyin. Şu anda sinirden ölüyorum çünkü. Ulan. Ulan pislikler. Gelin lan, durun orada. Bekleyin, ben size bir bombamı salayım. Salamadım. Ama orayı patlattım. Geberin lan. Geberin abi. Deliye döndüm ben de. Az öncekiler biz zaten ayar etmişti. Siz de edin değil mi? Edin abicim ya. Oğlum nasıl şey değişti?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Krov oyundayla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.